Ya, ho, ha, tş, ah, ya, ho, ha. Ya, ho, ya, ho, ya, ho. Barbie, ne yapıyorsun sen? Ho. Ay. Korkma korkma, ben karate öğrendim Badenur. Ya, ha, ya, ya. Tekniğini bayağı geliştirmişsin Barbie. Ya, ho, ya, ho, ya, ho, ho. Ay, ne yaptım ben? Barbie, karate antrenmanını evde yapman pek uygun değil sanki. Badenur, antrenman yapacak bir yer bilmediğim için ben de evde yapıyorum. Barbie, ben bir park biliyorum. Orada karate antrenmanı yapabilirsin. Bu saatlerde orası çok dolu olmuyor. Ha, süper. Ben o zaman hemen ayakkabılarımı giyeyim. Tamam. Barbie, o topuklu ayakkabılarla kendini sakatlarsın. Bence düz spor ayakkabı giy. Aa, tabii ya. İşte şimdi gidebiliriz. Ya, ya, ya. Burası iyiymiş. Hemen antrenmana başlayacağım. Ya, ya. Barbie, önce istersen ısınma hareketleri yap. Haklısın. Barbie, biliyor musun? Ben de karate biliyorum. Sana birkaç hareket göstereyim. Aa, senin de tekniğin güzel. Burada birlikte bol bol antrenman yaparız. Ya. Ya.
Ya. Ha. Ya. Ya. Sen hangi savunma sporlarını biliyorsun? Yorumlara yaz. Ya.